Arkadaşlar uzun süre sonra selamlar. Uzun süre sonra gerçekten. Nerelerdeydim, ne yaptım? Çok çok sonra konuşacağız bunları. Çünkü tekrardan gidebilirim. Şimdi askerlik mevzum çıktı. Bunları tekrardan konuşacağız. Sadece bir video öncesi ufak bir duyuru yapmak istedim. Tekrardan geldim. 50.000 abonede uzun süre devam edeceğim ve devamlı videolarda devam edeceğim. Şu anlık tekrardan bir trafikte yaşadığım eski veya yeni videoları bir derlemek istedim size karşı. Umarım beğenirsiniz. Dediğim gibi devamı gelecek bu videoların. Ben nereye gittim, ne yaptım, nerelerdeydim, o konulara sonra değineceğiz. Çünkü çok çok uzun bir muhabbet. 10-15 dakikalık video çekmek istemiyorum. En az 1 saat anlatacak bir olay. O da en az yani ve konuyu konu açacak bir olay. Özet geçemiyorum. Özet geçersem olayın tamamını anlatmak zorunda kalacağım. Yoksa yanlış anlaşılacak bir olay. O yüzden daha var. Sadece iyi olduğumu bilin. O yeterli. Zaten ben kaybolmadan önce Instagram'da bir tane story atmıştım. Hatırlayanlar hatırlar. Onun dışında insanlar Instagram'dan takip etmediği için olayları yanlış anladı. Öldüğümü zannetti. Zaten ölmeye yakındım ama ölmedim sonuçta. Dediğim gibi mutlaka Instagram'ımı takip etmenizi öneririm. Çünkü ben orada her şeyimi paylaşıyorum. Ne oluyor ne bitiyor her şeyimi orada görürsünüz. Şimdi ben sizi bir video ile baş başa bırakayım bu ufak duyurudan sonra. Kendinize cici bakın. Görüşürüz. Orospu. Vay şerefsiz ya, vay şerefsiz ya. Ben daha nasıl güveneceğim lan size şimdi? Ama yalan yok, güzel pazara getirdi beni.
Eyvallah kanka.
Adam ya bak, adam ya bak, adam var ya, adam adam. Gel kanka gel gel şu bak gel bu şuradan git.
Oğlum çok iyi ya.
Kanka turuncuya mı bineceğiz o zaman?
Ben maviye bineceğim.
Senin mavi de. Kanka kırmızı gitti mi?
Kırmızı mı?
Ha.
Yapacak bir şey yok. Turuncuya bin sen de bir şey olmaz.
Tamam. Kime çektirebiliriz?
Abiye söyle çeksin 2 dakika. İzin aldım gitti. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bu mavi RTR 200 bak. Gerçekten RTR 200. Abi bizim videomuzu çekebilir misin ya? Motora bir oturacağız da. Bizim bir videomuzu çekebilir misin abi?
Fotoğraf. Zaten direkt fotoğrafta arda arda çekebilirsiniz.
Bin hadi.
<laughs> Bin kanka.
Kanka tam oturma. Tamam mı?
Tamam. Vizörünü kapat.
Bakın beğenmezseniz çekerim yani.
Yo yo, sağ ol, çok sağ olsun abi. Teşekkür ederiz.
Hadi git.
<laughs>
<laughs> Çok iyi ya. Oğlum günümüz güzelleşti yemin ederim. <laughs> Mavi bak. RTR 200'e o kadar benziyor ki.
Oğlum harbi senin aynısı bir de.
Hayatımda yaptığım en utanç verici şeydi bu arada.
Yani orada ben haklıyım ya bence. Bence ben haklıyım orada. Hatalı olsam kabul ederim ben normalde çünkü. Hayabusa lan. Bu motor ne? Uzay mı ki? Lan ben Efe'yi unuttum. <laughs> Ulan Efe, çok özür dilerim Efe, neredesin? Efe yok. Şu Hayabusa görünce çocuğu unuttuk. Yok. Çekiyor. Paylaşacağım söz. Paylaşmam için otizmli hareketler yapmam gerekiyor. Ondan dolayı yaptım bunu. Polis mi lan o? Evet. Sol tarafta polis var. Sivil hem de. Garip. Ya Allah çarpsın bak, insana nasıl travma bıraktılar. Yemin ederim bir tane eksiğim yok bak, bir tane eksiğim yok. Egzozum yok, ehliyetim var, ruhsatım var, muayenem tamam, sigortam tamam. Şu an hiçbir eksiğim yok. Kaskım vesaire takılı. Ama yine çevirmeden korkuyorum. Yine korkuyorum. Motorumda ekstra olan tek şey bu. Sen niye arıyorsun?
Burada da iki tane şey var, yorum var. Bir, herhalde
Knight Online'da +7'ye eşya basmak sence Secde suresinde nasıl yorumlanabilir?